Grolar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Out of Space atıyoruz. Yanımızda Başbuğ var.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hemen başlatalım. Ready versen.
Hazırıma bastım.
Ve temizliğe gidiyoruz.
Uzayda istasyonu temizliyoruz arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Çeşitli uzaylı yaratıklar var. Oynayıp göreceğiz. Bir de para olayı falan vardı herhalde burada bir şeyler almak için.
Evet evet para var. Bir de e, zaten olay elektrik zaten.
Bir de spor yapıyorsun. Aynen, spor yaparak şey yapıyor.
Temizlemek değil de elektrik olay.
Şimdi bu ne abi?
Şimdi bayağıdır oynamadığımız için bu evet, tamam, Z almaktı, bu temizlemek.
Bu ne?
Tamam. C bırakma.
Tamam, şu bunu açalım kapıyı.
Bu geri dönüşümmüş.
Bu ne abi? Elektrik şeyi.
Tamam, şuraya elektriğimizi takalım.
Nasıl kuruyorum?
Takamıyoruz çünkü kirli.
Tamam. Ben takarım. Temizle abi sen orayı. Tamam. Burada bal kabağı var. Bu elektriksiz çalışıyor mu? Evet.
Bilmiyorum. O çalışıyor herhalde.
Çalışıyor çalışıyor. Tamam. Kovayla su at abi şuraya.
Suyumuzu getirip hemen ikili combo yapacağız.
Paramız var bu arada. B. Ne alabiliyorum? Pizza. Köpek satın aldım. Beleşti zaten.
Köpeği getir, evet.
Lan ne oluyor?
Ah siktir ya. Şuraya şey yaptık.
Buradan B'den çıkmadı.
Neyse. Bayağıdır oynamadığımız için.
Ha, solda da süresi gözüküyormuş. Bu mouse bir şey yaramıyor.
Tamam, burayı açacağım.
Mouse bir şey yaramıyor. Tamam aç.
Ya hak.
Tamam, burada da şey yok.
Neyse, canavar yokmuş.
Şey, köpek geldi bu arada.
Sonra orada temizle, ben şuraya hemen şey yapacağım.
Su lazım.
Şuraya atacağım. Ha. Bir tane elektrik söyledim mi?
Elektrik söylemedim. Paramız yok.
Köpeğimiz geldi.
Köpeği kur abi. Öğütücüden para alalım. Bu çöpleri öğüttükçe para alıyoruz.
Sizden para aldı da.
Elektrik alalım ya.
Elektrik acil satın alınması lazım.
otuzda alınıyor.
Burası da tamam.
altı tane yaptığım zaman elektrik. Aldım bir tane elektrik. Bendeki parayla sendeki para aynı mı?
Aynı herhalde ya. Aynı ortak. Şimdi burada ne var?
iki doların var senin.
Şuraya yapayım bunu. Çünkü havalandırmadan şey gelecek.
Bu ne? Bu da halı. Bunu da buraya yapalım.
Bu da halıymış. Uyku geldi bana.
Ben şuraya niye koyayım?
Abi biz koltuk falan almamız lazımdı.
Aynen. Yatak yok mu?
Ama paramız yok.
Elektriği şey yapalım. Elektriği takıyorum. Ağzını.
Öğütmeye devam. Aa bak oradan akmaya başladı ha.
Paralar akıyor.
Oradan şey akmaya başladı.
Ne?
Kir akmaya başladı.
Kapıda da şey oldu ya tekrar.
Şey oraya bir sprey alalım ya.
Oraya sprey sıkmamız lazım da para yok.
on dolar ya. Lan iki de bir S C'ye basıyorum.
Ha, on dolarsa tamam.
Bizim ne lazım? Uyku için koltuk lazım.
Koltuk olsa güzel olur. Aslında şey alsaydık rahat edecektik. Sprey geldi.
Koltuk ne kadar? on dolar. Aldım bir tane koltuk.
Sprey geldi. Şu bal kabağımızı sulayalım.
Spreyimizi sıkalım abi. Sprey sıkınca oradan kir gelmiyor. Orayı tutmuş oluyor.
Yemeğimiz biraz gelsin. Yanlış yere nereye sıkıyorsun oğlum?
Lan uykusu geldi gitti orada ya.
Tamam biz sıkarız.
S'ye bas. X'e bas pardon. Lan nereye?
Lan.
Ya kardeşim.
<laughs>
Ver bana ben sıkarım ya.
Uyku geldi.
Heh.
Tamam güzel.
Bu arada şeyimiz geldi. Yemek ne işe yarıyordu lan?
Yemek yemeğini dolduruyor işte.
Yemeğim nerede yazıyor ki?
Bak. Yiyince çıkıyor.
Ha, geliyormuş oradan. Neyse tamam, koltuğumuz var bir tane. O koltuğu şöyle koyuyorum. Başka bir şey söyledik.
Orayı mı- buraya alalım, alalım oraya mı alalım? Buraya alalım ya.
Kol-, kovayı bir dolduralım mı?
Burada büyük ihtimalle uzaylı yoktur.
Deneyelim.
Haydi.
Kova daha doldurayım da. Açıyorum, sen gir.
Aynen oldu. Sen aç.
Var uzaylı.
Varmış.
Öldür onu.
Evet, köpek yardım et.
Ben onu direkt öğütüyorum.
Evet evet. Yumurta var burada. Yumurtaya su atsan çok efsane olacak. Doğacak çünkü.
Aa bak içeriye bıraktım onu, kötü oldu.
Yumurta doğacak. Güzel.
Lan şunu al.
Mikser.
Uzaylıları da öğütelim de. Kur abi mikseri.
Neyse şuraya koyayım mikseri.
Mikser çok önemli değil ama. Elektrik mi lazım? Aynen öyle.
Elektrik lazım evet.
Ben şundan yiyelim. Tamam, burada sıkıntı yok. Paramız yok.
Çöplerimizi hemen topluyoruz.
Paramız yok. Bak orada uzaylı var, gördüm. Oranın ışığı açık.
Öbür tarafta ya o da. Şu havalandırmadan korkuyorum ben.
Aldım.
Bir anda oraya bırakacağız.
Nerede? Aynen orası tam gözükmüyor çünkü.
Şimdi buradan girmemiz lazım o yüzden. Ama uyku geldi.
Bekle.
Dur dur.
Tamam şeye git. Kanepeye git. Ben şunu sulayayım.
Ben yatacağım.
Bitkiyi sulayalım.
Elektriğe para etmiyor değil mi? otuza mıydı elektrik?
Evet.
Televizyon alsak indirim çıkıyordu.
Aynen de spor aleti alırsak da para kasabiliriz. Öyle bir şey de var.
Evet. Haydi.
Spor aleti alamıyoruz mu ya? Spor aleti nereden alınıyor?
Şu elektriğin orada herhalde.
Aldım bir tane ya spor aleti.
Al al.
Oradan para kasarız.
Tamam şurayı da temizleyelim de. Diğeri de karanlık oldu diğer odaya. Elektrik lazımdı oraya.
Aynen orası her an bir şeyler olabilir.
Oo. Bir tane var burada.
Hemen götürüyorum bunu.
Bunları öğütelim de.
Öğütücüyü yakınlaştırabiliriz aslında.
Evet.
Bir tık bir tık yakınlaştırabiliriz. Şey gelmiş spor altı ben onu. Şuraya direkt kuruyorum.
Spor aletini kasıp hemen şey yapmak lazım.
Hemen buraya kuralım.
Su, su nerede?
Çöpleri al da.
Kova burada kalmış ya.
Şeyi getirsene ya şu öğütücüyü. Bu ne?
Öğütücüyü sen getir, ben şeyleri su, onu şeyi sulayacağım.
Lan kondisyon bisikleti çıktı, Allah kahretsin. Bir tane daha kondisyon bisikleti. Keşke almasaydım.
Biraz para kassak güzel olur. Ben, senin uykun var, ben uyku gelene kadar para kasacağım.
Ben şu köpeğe bir şundan bırakayım. Yesin.
Biraz para gelsin. Elektrik lazım.
Öğütücüyü getirmemiz lazım.
Diğer odada bak karanlık kaldı. Diğer oda ne alemde bilmiyoruz.
Bak o odayı kirlenmiş orası. Gel gel.
Aynen kirlenmiş.
Biraz yatıyorum şurada. Tamam, elektrik aldım bir tane.
Tamam gelsin elektrik. Sen zaten sonra ben geçeceğim uyumaya.
Tamam sen geç.
Sal sal sal. Abi tam koltuğa giderken uyuma geldi ya.
<laughs> Elektriği hangi odaya?
Çıldıracağım.
Bu odaya mı vereceğiz?
Oturmuştum aslında. Ne yeni temizlediğime koy ya. Yeni temizlediğimize koy. Bir daha zaten şimdi oraya geçeceğiz.
Tamam tamam bir tane daha kasarız şimdi ya zaten. Açlık bitince ölüyor muyuz?
Biraz ben para kasayım hemen ikinci elektriği de al.
Ne oluyor?
Orayı da tekrar. Aldığımız yeri tekrardan yapalım.
Açlık olunca ne oluyor acaba? Ölüyor muyuz? Kova nerede abi? Kova orada.
Kova burada.
Koşmak yok değil mi?
Yok. Yemek lazım. Yemek yok ya.
Hemen suluyorum şimdi yemek yerine. Yemek aslında mikrodalga almamız lazım da. Neyse bir tane daha şey aldım. Elektrik aldım. Bu kapıya suyu fırlattım abi.
Tamam. Heh.
Hazırsan gel.
Nerede bizim şeyimiz? Heh.
Açıyorum.
Aç. Yumurta var.
Ağzını.
Yumurta hayvan gibi yumurta var. Kapıda yumurta var.
O patlayacak, o patlayacak.
O patladı zaten.
Ölüyorsun.
Ölüyorum evet.
Duş almamız lazım. Lan şansa bak.
Ya da sen bana düş, sen bana su atman lazım. Sen bana su at. Sen bana su at ölmeden.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor. Heh. Şu, şunu da alayım da.
Tamam ben şu şunu öğüteyim.
Lan
Sen gir gir. Elektrik yerine su lazım.
kova nerede?
Yemek lazım.
Mikser var bak burada.
Elektrik yeri sadece elektrik yeri. Mikseri boş ver. Sen şey lazım bize, mikrodalga lazım. Uzaylıları pişirmek için.
Tamam. Orası tam.
Lan şu çöpü niye alamıyorum?
Çöpü de atalım. Diğer tarafta bak yumurtalar hayvan gibi oldu. Yumurtalar çıktı çıktı Allah kahretsin.
Patladı patladı. Saldır.
Kapısı da açık oranın. Kapısı açık. Kapısı açık.
Al şunu çabuk koş.
Oranın kapısı açık lan.
Köpek yardım etti herhalde orada bir tane.
Evet. Elektriğe hemen gidiyorlar zaten.
Tamam hemen bunu dur götür öğütelim.
Uyuyacak ya.
Tamam sen öğüt. Yemek de yesen. Tamam ben öğütüyorum, sen git yat.
Ben önce bir uyuyayım.
Tamam sen git yat. Şimdi bizim burada havalandırma.
<laughs> Su atman lazım su.
Çabuk. Sprey sipariş ettim bir tane.
Lavabo alsaydık keşke.
Aynen onu da almamız lazım.
Havalandırma çıkacak şimdi.
Az kaldı. Bir tane daha yaptık mı bitiyor.
Neyse halı var ya, yere gelmiyorlar şu an. Halı olduğu için.
Emin misin?
Halı, halı işte ona yarıyor zaten.
E tamam da püskürürse falan ne olacak? Abi su lazım neyse.
Tamam.
Yemeğe su lazım. Tamam sen ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun?
Tamam ona su atacağım ben. Ona su atacağım.
Tamam su at.
İçeride öbür tarafta hayvan gibi bir şey var.
Bizim bir yemek şeyi mikrodalgası lazım bize. Duş lazım bize, duş. Duş aldım bir tane.
Oğlum iki oda kaldı zaten lan.
Mikrodalga otuz beş.
Hatta ne ikisi? Bir oda kaldı herhalde. Yok iki oda var.
Tamam girelim. Ama yemek lazım bana. Şuradan yemeği hemen.
Bir tanesi geçik zaten, tek oda var. Bir tanesi koridor zaten.
Yemek lazım. O yemeği yemem lazım. Tamam suyumuz tamam. Hazırsak.
Aynen. Suyu getireceksin buraya şeye, bu kapıya. Atacaksın, sonra tekrar bir su daha getirip saldıracağız.
Gel abi.
Öğütücüyü de buraya alsak güzel olur.
Yumurta patlayacak.
Dur ben buraya alayım şeyi ya.
Tamam sen al onu. Bana duş mu geldi? Duş. Aynen duş gelmiş. Duş kuralım. Hazır mıyız?
Haydi. Hazır mıyız? Haydi.
Açtım.
Ya hak. Köpek nerede abi bizim?
Lan adam içeri kaçtı.
Aha içeri kaçtı. Dur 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 dur. Tamam öğütücü burada. Ben bunları tokatlıyorum yine. Yavaş yavaş alırsın. Kaç taneler oğlum? Uyku geliyor.
Yemek lazım. Yemek lazım.
Uyku geliyor. Bir tane ben aldım hemen.
Sen de topla, sen de topla.
Tamam G G.
Tamam çöpleri de gel abi.
Son oda kaldı.
Hemen şuradan bir yemek yiyelim. Sen uyusana. Bura bende.
Uyuyacağım ve yemek de lazım bana.
Tamam sen git. Lan yumurta Allah.
Su atmam lazım oraya. Ha, lavabo alacaktık ya.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapı açık kaldı.
Lavaboyu al hemen.
Lavaboya bak abicim kırk beş ya.
Patlayacak. Hı.
Lavaboya bak kırk beş anasını satayım.
Ama lavabo önemli. Hemen iki saniye şurada yatalım.
Gelir şimdi lavabo. Zaten bitiyor son oda. Bir de elektrik almamız lazım.
Aynen.
Aslında para kassak güzel olur. Lavabo yerleştireyim.
Aynen.
Biraz para kasalım, elektriğimiz hazırda dursun.
Bizim bu şey tekrar oldu mu? Tamam sıkıntı yok.
Şey de su istiyor. Bal kabağı.
Aynen ona su lazım, ben acıktım.
Burası hemen şey oldu ya.
Ne lazım dedin sen?
Elektrik.
Tamam.
Tamam mı şu an ya?
Sen de öbür taraftan kas.
Tamam şu an. Bir tane daha bundan aldım oğlum. Gerek yoktu ki.
Almadım ki ya. Orada çıktı. Odadan çıktı.
Tamam yemek ve uyumaya geçeceksin.
Oldu şu an.
Köpek de balkabağı istiyormuş oğlum. Köpek nerede diyorsun?
Ya köpeği boşver.
Hayvan aç aç. Şu an kesin kapı yine pislendi.
Geliyor. Al sana hayvan.
Aa, havalandırma sprey söyle. Sprey sprey. Havalandırma.
Tamam ya, bitti zaten. Bu geliyor elektrik. Hadi girelim oraya.
Ama havalandırmadan basabilirler.
Havalandırma şöyle mi oldu? Tamam.
Sıksan iyi olur yani. Tam şu an ya. Yemek uyku tamam bende. Elektrik de şurada kalsın.
Süpürge nerede?
Süpürge bende.
Tamam hadi. Elektriği getiriyorum. Öğütücüyü getirsem aslında iyi olur.
Ya boş ver boş ver. Zaten alırız ya.
Öğütücüyü nasıl alıyorsun abi sen?
C'ye basılı tutuyorsun. Çok gerek yoktu ki. Neyse.
Hazır mıyız? Elektrik nerede? Elektrik burada.
Hazırız haydi.
Bir. Oo.
Oo şeyler var burada. Aa dur dur dur. Kapat kapat kapat. Lan kapat. Bunlar suyla geliyordu herhalde.
Lan gel şuraya gel.
Duş almam lazım.
Ya tamam oldu. Oldu oldu gel. Bunlar neyle ölüyor?
Onlar suyla ölüyor. Bize bir kova daha olsa güzel olur.
Aç kapıyı.
Onlar suyla ölüyordu. Yani öyle hatırlıyorum.
Emin misin? Tamam şimdi vurabilirsin.
Evet. İşte su, sudan suyla şey yaptıktan sonra vuruluyor. Koruma kalkanları.
Bir kapatalım şunları, bir öğütelim.
Şunları öğütelim.
Öğüt abi.
Zaten duşu getirmemiz lazım da neyse. Suyu atınca korumaları gidiyor.
Tamam mıyız?
Haydi.
Uyku geldi aslında var ya. Lan şunu vur.
Lan geldi dibimde. Lan.
Benim uyku geldi. O çöpü de al öğütsen. Ben uyuyup geliyorum.
Benim de uykum geldi.
Su lazım şu bal kabağına bir de.
Kova lazım ya.
Tamam kova söylüyorum. Kırka çıkıyor kova abi.
Tamam geçtim şeye.
Su, su nerede su?
Hemen şuradan sulam, bal kabağını sulamamız lazım. Tamam al sen.
Yemek de bana lazım.
Kova kova. O yemek bana da lazım anasını. Ha bu space'e basınca böyle uyarıyormuş.
İşte şey ya, işaretleme info.
Aa bal kabağı götüme girdi.
<laughs>
Lan ne oluyor? Lan ne oldu? Yemeği yiyemedim ha.
Kardeş işte arkadan yedi ama.
Lan yiyemiyorum.
<laughs> Elinde var oğlum, götünde var ya, onu yiyeceksin.
Çabuk. Çabuk bitirmemiz lazım. Lan ben hiçbir şey alamayacağım ha. Ben sana söyleyeyim, bug'a girdim. Aynen. Alamıyorum.
O zaman öl.
Hiçbir şey alamıyorum. Nasıl öleceğim kardeşim?
Yıkan bakayım.
Yıkayanamıyorum. Şuna basabiliyor muyum? Basamıyorum. Yiyemiyorum. Köpek. Yardım et, ye şunu. Ye şunu köpek.
Köpeğe vermeye çalışsana X'le veya şeyle.
Olmuyor olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum.
Uzay boşluğuna bırakabiliyor musun kendini?
Bakayım. Sanmıyorum. Yok. Neyse artık git, sendeyiz artık. Ben izleyeceğim.
Hazır mıyız?
İzlemeye geldi. Tembel hayvanlığının aklını verecek ama burada bence. Ağır G G. <laughs> İşe yaramıyor. İşe yaramıyor adam. Kaçıyor. Adamlar kaçıyor. Başarılı olman lazım.
Ha.
Kapıyı kapat bari.
Lan işe yarıyor ya.
Lan adamlar girdi içeri. Elektriği kesecek. Ya vallahi.
Keser. Sen ölmen lazım.
Öleyim o zaman.
Yani tamam şimdi yıkan.
Yıkanamıyorum, salak mısın? Ah, ah şimdi oldu bak, düzeldi. Ama her tarafın ağzına sıçıldı, onu söyleyeyim de sana. <laughs> Gayet güzel taktik yaptı ya. Her tarafı yok etti abi ya. İnanılır gibi değil. Beni yıkaman lazım. Yumurtalar geliyor. Yumurtalar geliyor her tarafa. Evet.
Oğlum seni alamıyorum. Heh.
Duşa koy. Lan ne yaptın?
<laughs> Lan.
Su at, su at. Su at.
Lan ne oldu? Bana niye geldi?
Su atın, su. Çabuk seri.
Lan suyu bırak, öküz gibi yumurtalar geldi şu an. Şu an ağzına sıçıldı.
Yumurtayı at ilk başta.
Bütün emekler boşa gitti.
İlk yumurtayı at. İlk yumurtayı at. İlk yumurtayı at.
<laughs> Yemek gidiyor oğlum.
Kardeşim yumurtayı atın.
Ya bug'a girecek şeyi mi tut buldun ya?
Kardeşim şu yumurtaları atın. Yumur sen şey söylemiş miydin? Lan bu da bug'a girdi ya. Ya.
Oğlum nasıl bug'a giriyor ya?
Heh. Kardeşim kapıları açın.
Lan bir yer alacağız diye her yer gitti.
Abi şuna bak ya.
Lan siktirin gidin amınıza koyayım.
Tamam vurabiliriz şimdi.
Lan süpürge yok ki.
Abi ya uyku mu geldi? Ne oldu?
Ha yapacağın şey.
G G G G.
Uyku bana da geldi.
Lan bug'a girmesen iş bitecekti.
<laughs> Ya abi sen de orada nasıl alamadın onu da görürüz yani ha.
Abi ya burayı da kırdı görüyor musun?
Dayan. Su al at, su al at.
Su nerede?
Su yeri yok. Su yeri yok. Duş yeri yok. Kapıları aç. Aman koyayım, şuradan geçebilir misin?
Öleceğim.
Gel gel ana yere gel.
Yumurtalar doğacak.
Çabuk kovaları al. Çabuk gel buraya, su atmamız lazım birbirimize.
At at. Abi ya yemek gitti yemek. Yemek vermen lazım. Yemek gitti.
Kendime nasıl su atacağım?
Kendin atamazsın. Bana yemek vermen lazım.
Tamam da kardeşim yemeği.
Karnı ağrıyor karnı.
<laughs> Ya abi.
Yemek lazım. G G olacağız.
Balkabağı çabuk.
Abi böyle bir şey mi var ya?
Neyse toparlayacağız, toparlayacağız.
Köpeğin olmayışı da bizi biraz şeye soktu.
Toparlayacağım. <laughs> Toparlayacağım. <laughs> Abi şu yumurtalara bakar mısın ya?
Toparlayacağım.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Olacak o bir tane sana söyleyeyim.
Ya olsun dur.
Bir tanesi Bumke. Derken son anda.
Şu şey, şu şey kalkacak gitme.
Elektrik de yok ha.
Abi! Ya imkansız öyle bir şey ha. Kardeşim imkansız.
Onu vurman lazım oğlum. O ölmez öyle.
Ne ölmez.
Ölmüyor ki. Onu süpürgeyle uzay boşluğuna atabilirsin.
Kardeşim. Elektrik yok ki ya. Elektrik yok.
İşte yapacak bir şey yok.
Çalmış.
Elektrikler kaldı şeyde.
Elektrik hiç yok. Yemişler elektrikleri. Ya bacına gel.
İşte yiyorlar.
Allah kahretsin.
<laughs> O şimdi kalkacak yiyecek işte. İş değil ki. <laughs> G G olmaya son dakikalar geliyor.
Elektrik yok ki zaten. Evet arkadaşlar bu oyun işte böyle.
Uzaylı bug'a girdi. Uzaylı bug'a girdi. Derken Ludex kalktı.
<laughs> Ama biz istasyona şey yaptık ya burada.
<laughs> Bu çocuk da işte anca uzay boşluğunda ölebilir ha şu an. Başka türlü ölmez burası.
Aa onu öyle atabiliyorduk. Söylesene ya yarım saattir.
E, e, dünya yarım saattir diyorum ki uzay boşluğuna atsana diyorum onu.
Köpeğe saldırma lan.
Ölmez diyorum, uzay boşluğuna at diyorum, anlamıyorsun ki. Bayıltıyorsun öldü diyorsun onu satayım.
Kardeşim uzay boşluğuna atmayı unuttum. Yürüyün gidin ama. <laughs> Tamam şimdi tekrardan toparlanabiliriz o zaman. Sakin ol.
Toparlayacağım nasıl? Elektrik olan nasıl toparlayacaksın?
Ya o yumurta nasıl gitmiyor ya?
Kardeşim elektrik olan nasıl toparlayacağız? yedi dolar var.
Ya yapacağız, spor yapacağız.
Yumurtalar çıkıyor üstten de.
Dayan.
Yemek lazım.
Ya nasıl nasıl nasıl?
<laughs>
Patlayacak o şerefsiz. Patlamamız lazım. Garanti atmamız lazım.
Erken uyku geliyor. Senin de yemek geldiği zaman ne yapacağız?
Elektrik yok ki. Elektrik yok.
Senin de yemek gelirse. <laughs> Oğlum kapı kapanmıyor.
Burada bir atalım.
Ben sıkıştım orada çünkü.
Abi. Sineklendi her taraf ya. Burada var mıdır elektrik? Ananı avradını. Ya yürü gidin böyle bir şey.
Dikenli de var kardeş. Dikenli de var. Derken derken. G G olmuyor sonuna kadar uzay boşluğuna atmaya çabasında.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Uzayda süzülüyor reisler ama.
Çabuk.
Godex bir tane daha gelirse ölecek. Uykusu da geldi.
Ağzına sıç.
Derken G G oldu. Ve yenildik.
Yenilgi abi.
Yapacak bir şey yok. Bir dahaki oyunda yeneceğiz.
Abi orada nasıl tek bir odada en azından kapıyı kapatsam bunlar olmayacak ya. Öbür kendi girdiğimiz kapıyı niye kapatmıyorsun ya?
Kardeşim orada bir anda oldu, bir anda.
Bırak bu işleri. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.